Sahte bir ilişki olarak başladı her şey. Ama sonra yani biz birbirimizi tanıdıkça bir aşk doğdu yani biz. Biz sevmeye başladık birbirimizi. Gerçekten.
Sen bize hiç yalan söylemezdin. Hiç.
Tabii canım. Bu ailede ben dururken sana mı düştü yalan söylemek? Asya niye öyle yaptın ya?
Nazlı.
Bakın yani biliyorum yanlış yaptık ama öyle icap etti. Çok zor durumda kalmıştık. İkimizin de kötü bir niyeti yoktu.
Bu işin iyi niyetlisi de nasıl oluyorsa artık.
Ablam hadi annemlere söylemedin. Ya bana nasıl söylemezsin?
Pardon, siz kimdiniz? Bir bakayım. Aa, Asya'nın ablası. Asya ablalarına güvenmiyor ama. Siz de elendiniz Handan Hanım. Bir Nesrin değiliz sonuçta.
Doğru. Ya da bir Zeynep olamadık.